Herkese selam arkadaşlar. Ben Adem Yüksel Osman arkadaşlar. Antalya Spor'a bakacağız. Evet arkadaşlar, Antalya Spor'da iyi bir gidişatımız olduğu söylenemez arkadaşlar. Beraber kalıyoruz. Daha ben de bakmadım arkadaşlar. Bakacağım. Antalya Spor karşı Spor maçına hoş geldiniz seyirciler. Evet arkadaşlar, şimdi maça geçiyoruz. Başlattık. Dakika 3 arkadaşlar, 4. Milosevic, evet güzel. Dakika 13 ama çok hızlı dakikalar. Hamilton kaçırdı. Milosevic kaçırdı. Thiam Mane ile karşı karşıya, bakalım gol olabilecek mi? Kayseri atak geliştiriyor bu arada arkadaşlar. Thiam ve gol yedik. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Antalya Spor'la inşallah bir çıkış yakarız diye umuyorum. Kaçırdık yine arkadaşlar. Hamilton kaçırdı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaleye vuruyor. Olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 37 dakikalar. Olmadı. Kayseri kaçırdı arkadaşlar. Yani çok kötü gidiyoruz Antalya'yla. Arkadaşlar bu arada OSM videonu seviyorsunuz, gelecektir. Bu 8. bölümü çekiyoruz sizler için. Ve atamadık be. Olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarıdayız. Dakikalar 46. Antalya gole gidiyoruz arkadaşlar. Kaleye vurduk ve gol be. Poli. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dakika 56. Ganzovic Manelo Rovaşata'ya kalktı. Karşı spor tehlikeli geliyor arkadaşlar. Ve gol yemedik, güzel. Arkadaşlar bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Çekeceğiz yani. Kasombo Gronovic pozisyonu sokuyor kendini arkadaşlar. Bakalım gol olacak mı? Top dışarıda. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Milosevic free kick kullanmak için doğru adam. Kaleye vuracak. Bakalım gol geldi mi inşallah. Olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar yani bu OSM'yi ben de seviyorum. Sizler seviyorsanız yorumlara yazın. Sizler için bunu seri yapacağım arkadaşlar. Petkemek teslim orta, Arda teslim orta, Gronovic kaleye vuracak arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar. Bakalım bu maç beraber bitecek gibi gözüküyor yani. Durum bunu gösteriyor. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın. Güzel bir gelmeye devam edin.